Sayfa yetmiş dokuz. Sizce matbaanın kullanılmaya başlaması ve kağıdın ucuzlamasının Rönesans'ın başlamasına etkisi nedir? Matbaanın kullanılmaya başlaması ve kağıdın ucuzlaması bilgi ve eserlerin geniş kitlelere ulaşmasını sağladı. Bu sayede bilim, sanat ve felsefe daha fazla insana yayıldı ve Rönesans'ın hızla başlamasına katkı sağladı. Sayfa seksen iki. Sizce aydınlanma çağındaki bilimdeki gelişmelere etkisi nasıl olmuştur? Aydınlanma çağı bilimde akılcılık ve deneysel yöntemlerin ön plana, ön plana çıkmasını sağladı. Bilimsel araştırmalar arttı ve bilimsel devrimlerin temeli atıldı. Sayfa seksen üç. Sanayi inkılabının ekonomide ve toplum hayatında meydana getirdiği değişiklikleri aşağıdaki kutucuklara yazalım. Ekonomideki değişiklikler, üretim artmış, fabrikalar kurulmuş ve makinelerle seri üretime geçilmiştir. Ticaret ve sanayi hızla gelişmiş, sermaye birikimi artmıştır. Toplum hayatındaki değişikliklerde ise şehirleşme hızlanmış, işçi sınıfı oluşmuş ve toplumsal yapıda sınıf farkları belirginleşmiştir. Sayfa seksen dört. Fransız Yurttaş Hakları Bildirgesi'nin insan hakları için önemi. Fransız Yurttaş Hakları Bildirgesi, insan haklarını güvence altına alan ilk modern belgelerden biridir. Eşitlik, özgürlük ve adalet ilkelerini vurgulayarak bireylerin haklarını devlet karşısında korumayı amaçlamıştır. Sayfa seksen altı. Tarihi gelişmeler, neden, sonuç ve öncüleri. Coğrafi keşifler, İpek Yolu'nun Osmanlı Devleti'nin elinde olması, İpek Yolu'nun kapanması ve yeni ticaret yollarının bulunması ihtiyacı. Sonuçları, yeni dünya keşifleri, sömürgecilik ve dünya haritasının genişlemesi. Öncüleri Magellan, Kristof Kolomb, Vasco da Gama, Ferdinand Magellan. Rönesans, antik kültürlerin yeniden keşfi ve hümanist düşüncenin yayılması. Sonuçları sanat, bilim ve felsefede büyük yenilikler ve gelişmeler. Öncüleri Leonardo da Vinci, Michelangelo. Reform, Rönesans'ın etkisi, kilisenin uygulamalarına karşı duyulan rahatsızlık ve dini yenilenme isteği, yeni mezhepler ortaya çıktı ve Hristiyanlıkta bölünme yaşandı. Martin Luther, John Calvin. Aydınlanma çağı, bilimsel araştırmalar ve akılcı düşüncenin önem kazanması, insan aklına güven duyuldu, toplumsal ve siyasal reformlar yapıldı. Öncüleri John Locke, Voltaire, Jean-Jacques Rousseau. Fransız İhtilali, sosyal eşitsizlikler ve mutlak monarşiye karşı halkın tepkisi, demokratik ilkeler ve milliyetçilik anlayışının yayılması.
Öncüleri Maximilien Robespierre ve Louis. Sanayi İnkılabı, yeni teknolojiler ve üretim yöntemlerinin gelişmesi, üretim artışı, şehirleşme ve sosyal değişimlerin yaşanması, James Watt, Richard Arkwright. Sayfa seksen yedi. Coğrafi keşifler. Osmanlı'nın İpek ve baharat yolları üzerindeki ticaret kontrolü zayıfladı. Osmanlı'nın gelirleri azaldı. Avrupa ekonomik olarak güçlendi. Sanayi İnkılabı, Osmanlı Avrupa'nın ürettiği ucuz sanayi ürünleri karşısında rekabet edemedi. Tarıma dayalı ekonomi yerine sanayi ve ticaret önem kazandı. Rönesans, Osmanlı Avrupa'daki bilim ve sanattaki gelişmelerle etkilendi. Osmanlı'da bilimsel çalışmalar Rönesans'ın etkisiyle sınırlı kaldı. Reform sonrası Osmanlı'daki Hristiyanlar üzerindeki üzerinde kontrol azaldı. Avrupa'daki kilisenin zayıflaması Osmanlı'ya Hristiyan dünyasıyla olan ilişkilerine fırsatlar sundu. Aydınlanma çağı, Aydınlanma çağının etkisi Osmanlı'da yenileşme hareketlerini teşvik etti. Batı'dan bilimsel düşünce akımları Osmanlı aydınlarına etki etti. Fransız İhtilali, milliyetçilik akımları Osmanlı'daki farklı etnik grupların bağımsızlık taleplerini artırdı. Osmanlı'nın toprak bütünlüğü tehlikeye girdi, isyanlar başladı. Coğrafi keşiflerin Avrupa'da yaşanan kültürel ve bilimsel gelişmenin etkisi nedir? Coğrafi keşifler sayesinde Avrupa'ya yeni kültürler, ürünler ve fikirler kazandırılarak kültürel ve bilimsel gelişmeler hızlandı. Sayfa seksen sekiz. Osmanlı Devleti'nin on dokuzuncu yüzyılda birlikte ilk gazete ve dergiler yayın hayatına başlamıştır. Bu durumun etkisi nedir? Gazete ve dergilerin yayınlanması toplumun bilgiye erişimini artırmıştır. Halkın bilinçlenmesine ve kültürel gelişimine katkı sağlamıştır. Avrupa siyasi ve sosyal gelişmenin yayılmasını hızlandırmıştır. Sayfa doksan üç. Osmanlı Devleti on dokuzuncu yüzyılda eğitim alanında yaşanan gelişmeleri anlatan bir poster hazırlayın demiş arkadaşlar. Burada bilgileri yazdım. bin sekiz yüz otuz dokuz Tanzimat Fermanı ile eğitimde modernleşme başlamış, devlet okullarının sayısı artmıştır. bin sekiz yüz altmış dokuz Marifi Umumiye Nizamnamesi ile eğitimin yaygınlaştırılması ve düzenlenmesi için adımlar atılmıştır. Mektebi Mülkiye ve Mektebi Tıbbiye gibi modern okullar kurulmuş, Batı tarzı eğitim benimsenmiştir. Kız çocukların eğitim için de okullar açılmaya başlamıştır. Rüştiye ve İdadi okullarının modern müfredatlar ve öğretim teknikleriyle eğitim vermeye başlamıştır. Sayfa doksan dört. Osmanlı sanatı ve kültürüne İstanbul kentinden hangi örnekler verilebilir? Osmanlı sanatı ve kültürüne İstanbul'dan örnek olarak Topkapı Sarayı, Ayasofya Sultanahmet Camii gibi mimari yapılar verilebilir. Ayrıca İstanbul'da yaşanan sanatkarların eserleri Osmanlı kültürünü yansıtır.
Sayfa doksan beş. Ebru, Tezhip, Çini ve hat örneklerinden yararlanarak Osmanlı sanatı hakkında neler söylenebilir? Ebru, Tezhip, Çini ve hat sanatları Osmanlı sanatının estetik ve ince zevk anlayışını ortaya koyar. Bu sanatlar geleneksel el sanatlarının zarafetini ve zenginliğini yansıtır. Sayfa doksan beş. Edmondo de Amicis'in yazdıklarından hareketle dönemin İstanbul'un sosyal hayatı hakkında neler söyleyebiliriz arkadaşlar? Burada Edmondo'nun anlatımına göre İstanbul çok çeşitli toplumsal ve kültürel yapıya sahip zengin bir sosyal hayat barındırmaktadır. Kalabalık ve renkli halk, Avrupa tarzı konaklar, camiler, köşkler ve saraylar İstanbul'un hem geleneksel de hem geleneksel hem de modern unsurları barındıran kozmopolit bir şehir olduğunu göstermektedir. Sayfa doksan yedi. John Cowell'ın yazdıklarından hareketle İstanbul'un sosyal ve kültürel hayatı hakkında hangi bilgilere ulaşabiliriz? John Cowell'ın yazdıklarına göre İstanbul'da müzik, eğlence ve gösterilerin önemli bir yer olduğu görülmektedir. Osmanlı Sarayı'nda müzik aletleri ve çalgıcılar resmi tören ve eğlencelerde sıkça yer alırken halkın havai fişek gösterileri gibi görsel şöleninde eğlendiği anlaşılmaktadır. Etkinlik, o dönem İstanbul'u ziyaret eden bir seyyah olduğunu düşünelim. İstanbul'daki sosyal hayat hakkında neler ifade edebiliriz? O dönem İstanbul'da sosyal hayat oldukça renkli ve hareketliydi. Çarşılar, pazarlar, kahvehaneler ve camiler halkın toplandığı, sohbet ettiği ve ticaret yaptığı yerlerdi. İstanbul'da Ayasofya, Topkapı Sarayı, Sultanahmet Camii ve Galata Kulesi gibi tarihi ve kültürel yerleri ziyaret ederdim. Boğaz manzarası ve semtlerdeki bahçeler şehrin güzelliğini tamamlayan önemli duraklar olurdu. Sayfa doksan, doksan sekiz. Minyatürden ve John Cowell'ın yazdıklarından hareket dönemin İstanbul'un eğlence hayatı hakkında neler ulaşabiliriz? Minyatür ve John Cowell'ın yazdıklarına göre dönemin İstanbul'unda halkın eğlenceler arasında cambaz gösterileri ve havai fişek gösterileri gibi renkli ve heyecan verici etkinlikler önemli yer tutardı. Bu gösteriler halk tarafından izlenen büyük bir sosyal etkinlik olarak gerçekleşirdi. Tournefort'un yazdıklarından hareketle dönemin İstanbul'un sosyal hayatı hakkında hangi bilgilere ulaşabiliriz? Tournefort'un yazdıklarına göre arkadaşlar dönemin İstanbul'unda yardımlaşma ve sosyal dayanışma önemliydi. Varlıklı kimseler borçlulara ve felaket yaşayanlara, felaket yaşayanlara yardım eder, camiler ve tekkeler yardımlaşma merkezi olarak kullanılırdı.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.